Merhabalar, burası Türkiye'nin en derin magazin çukuru şokopop. Kavga, polemik, basitlik, skandal hepsi bu kanalda.
Yaşı küçük ama sesi büyük bir sanatçı gelecek huzurlarınıza. Karşınızda Ebru Gündeş.
Çok genciz ama hepimiz birbirimizden ayrı ayrı güzelliğimiz var. Bunu biliyor musunuz? Çok sıcaksınız. Hepinizi çok seviyorum.
Bu kaderine bir milyon, bu kaderine eş yıldızı camiye girmedim ama Allah bana hep fazla fazla verdi zaten.
Ben daha büyümedim.
Orası muhakkak da kasetin adını soruyorum.
Ben daha büyümedim.
Fantezi müzik türünün geniş kitlelerce benimsenmesinden birkaç kısa yıl önce bin dokuz yüz doksan üç yılının puslu atmosferine ayna olan Demir Attım ile o yıl bir milyon tirajını aşan Ebru Gündeş, otuz yıla yaklaşan kariyer yolculuğu boyunca şarkıları, tavrı, özel hayatı ile kesintisiz bilginin odağı haline geldi ve sınırları Mars'a kadar uzanan galaksiler arası bir şöhretin sahibi oldu.
Para yiyen kadın konumunda olmak istemiyorum. Ben güçlüyüm zaten. Kimseye ihtiyacım yok. Bir erkeğin parasına hele hiç yok. Hiç ama yani.
İşte o talihsiz an. Ebru Gündeş başının döndüğünü yardımcısına anlatıyor ve...
Şöhrete ulaşarak gittiği eski mahallesine geri döndüğünde o artık Ebru Gündeş'ti.
Toprak böyle bir sahaydı burası. Ama şimdi gördüğün gibi burası da modernize oldu. Burası da sosyete oldu. Burası da
bu hale geldi.
Kırık mıdır, fırık mıdır beni ilgilendirmez. Benim de birçok kırık arkadaşım var.
Hayır. Nasıl yatıyorsunuz gece rahat?
Vallahi çok rahat yatıyorum.
Ben hiç rahat yatamıyorum.
Vallahi ben rahatım yani. Benim bir sorunum yok.
Ebru Gündeş'in şu sözü tarihe geçti o dönem.
Reza ile konuştuk, Mars'ı alacaktı galiba.
Yakında Mars'ı alır herhalde bana.
Son yıllarda magazin basını mesafeli yaklaşarak gözlerden uzak bir hayat sürmeyi tercih ediyor olsa da bu durum her zaman böyle değildi. Gündeş kah göklere çıkarılıp kah nefret odağına dönüştüğü şöhret yolculuğu boyunca adeta kameraların önünde büyüdü. Fantezi müziğin genç prensesi Ebru Gündeş isimli bu serimizde Ebru Gündeş'in şöhret yolculuğunun erken iki binlere dek uzanan kısmını mercek altına alıyoruz. Yaşınıza büyük gelen abiyeleriniz ve yalnızlığa atacağınız demirleriniz hazırsa Ebru'nun şöhret hikayesinin başlangıcına bin dokuz yüz doksan üç yılına geri zıplıyoruz. Kısa ömrüne birbirinden kaotik pek çok yıl sığdıran Türkiye Cumhuriyeti'nin en karanlık yıllarından biri olmaya aday bin dokuz yüz doksan üç yılına terör, şiddet ve yolsuzluk damga vurmuştu.
Ben İSKİ Genel Müdürü değilim, ben ev hanımıyım. Ergun Göknel rüşvet aldı dedim mi? Demedim.
Toplumda büyük infial yaratan Uğur Mumcu suikastı ile şoke edici bir şekilde açılan bin dokuz yüz doksan üç yılının uğursuzluğu, ilerleyen aylarda da katlanarak devam etmişti. Adnan Kahveci ve Eşref Bitlis gibi önemli kadrolardaki kişilerin şüpheli ölümleri, sadece bir sene içerisinde sayısı dört yüz altmış yediyi bulan faili meçhul cinayetler, metropollerin merkezine kadar yaygınlaşan terör ve Madımak ile Başbağlar katliamlarıyla ülke tam anlamıyla bir kaos sarmalına girmişti.
Yurdumuz ne hale geldi, yurdumuz!
Türkiye ne oldu? Soruyorum.
Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın ani ölümüyle ortaya çıkan siyasi istikrarsızlık, devlet kurumlarındaki yolsuzluklar ve yüksek enflasyon rakamları ise bin dokuz yüz doksan dört yılında yaşanacak olan dev bir ekonomik krizin ilk sinyallerini veriyordu. Ülkenin dört bir yanı birbiri ardına gelen sarsıcı haberlerle kaynarken entertainment dünyası hiç olmadığı kadar hareketli ve renkli günlerden geçiyordu. Birer birer açılmaya başlayan özel televizyon kanalları yalnız T R T'nin tekelini kırmakla kalmamış, genç isimlere ve taze yeteneklere de büyük bir alan açmıştı. Özal'lı yılların genç ve liberal kanalları
Geceleri kadın kıyafeti giyip Beyoğlu'nda dolaşıyor musun?
ortaya çıkardıkları sınır tanımaz yayınlarla seyirciye tüketecekleri yepyeni ürün ve içeriklerle dolu büyülü bir dünyanın kapılarını aralamıştı.
İşte Sanal Market'in sizler için yurt dışından ithal ettiği hortum ucu. Bu ucu hortumun ucuna takın ve lokal olarak istediğiniz yere sulayın. Çeşitli çiçek motifleri biçiminde üretilmiş bu hortum ucu son derece dekoratif ve sevimlidir.
Ekranlarda paketlenip satışa çıkan ürünler yalnızca yurt dışından ithal edilmiş dekoratif ve sevimli hortum uçlarından ibaret değildi. doksanlar Türkçe pop patlamasının ilk kuşak temsilcileri Yonca Evcimik, Tarkan, Seden Gürel ve Bendeniz gibi isimler birbirinden çarpıcı imajlarla vitrine çıkıp bu ışıltılı dünyanın yeni gözdeleri haline gelmişti. Televizyon ekranlarına demir atan bu genç isimlerin arasındaysa hepsinden yaşça küçük, ufak tefek yeni yetme bir kız dikkat çekiyordu. Görüntüsüyle taban tabana zıt Davudi sesi ve güçlü yorumuyla repertuarındaki zorlu Türk sanat müziği eserlerinin altından kolaylıkla kalkan on sekiz yaşındaki küt saçlı genç kız, televizyon ekranlarında ilk defa halkı selamlamasının ardından geçen birkaç ay içerisinde dev bir şöhrete kavuşacaktı. Pop fırtınasının arasından ölmekte olan Türk sanat müziğini icra ederek sıyrılan Ebru Gündeş'in başarısı elbette tesadüf değil. Hem dönemin müzik piyasasını hem de bu şöhretin arka planını irdelemek için Gündeş'in hayat öyküsünün en başına ışınlanıyoruz. Ebru Gündeş on iki Ekim bin dokuz yüz yetmiş dörtte Gaziantep'li bir baba ve Bulgaristan göçmeni bir annenin çocuğu olarak İstanbul Fatih Esnaf Hastanesi'nde dünyaya geliyor. Babası Remzi Gündeş, Ebru henüz kırk günlükken aileyi terk ederek sırra kadem basıyor. Bu terk ediliş minik Ebru'nun hayatını derinden etkiliyor ve babasını on altı yaşına girene dek bir daha görmüyor. Baba figürünün ortadan kaybolmasının ardından Ebru, annesi Müjgan Kumar Taşlıoğlu, üvey abisi ve anneannesiyle birlikte Şirin Evler'de yaşamaya başlıyor. Kumar Taşlıoğlu ailesi bir dönem Ankara'ya yerleşiyor ve Ebru İlkokulu bin dokuz yüz seksen altı yılında Ankara Ulubatlı Hasan İlkokulu'nda tamamlıyor. Ardından Ebru ve ailesi İstanbul'a geri dönerek Şirin Evler'de bir gecekonduya yerleşiyor. Haşarı bir çocuk olan minik Ebru'nun bu dönemki favori aktiviteleri arasında sokaklarda misket oynamak ve oyunlarda mızıkçılık yapan erkekleri dövmek bulunuyor. Ebru Gündeş yıllar sonra duayen magazinci Kenan Erçetingöz'ün Yüz Yüze programında çocukluk günlerini şöyle anlatıyor.
Sokakta çocukları dövüyordum, eve anneme şikayete geliyorlardı. Ee, Korku adam olmadım. O, bir şey söyleyecektim ama söylemeyeceğim.
Bu erkeklik
<laughs> Sonuçta tabii ki erkek olmazdım ama hani lezbiyen olabilir mi diye falan o bir şey düşünüyorum. Olmadım Allah'tan.
Olmadın.
Olmadım. İyi bir kadın.
Peki <laughs>
Küçükçekmece Sefaköy Lisesi'nde öğrenim hayatına devam eden minik Ebru, orta ikide fen ve matematikten bütünlemeye kalınca annesi Müjgan Hanım, Ebru'nun eğitim hayatına devam etmesini gereksiz bularak ailesini madden desteklemesi için işe başlatıyor. Eğitim hayatının bu kadar erken ve önemli bir yaşta sekteye uğraması, ilerleyen yıllarda şöhretli bir astrolist olduğunda dahi Ebru'nun içinde bir ukde olarak kalıyor ve verdiği röportajlarda sık sık avukat olma hayallerini dile getiriyor. Orta iki terk on üç yaşındaki çocuk işçi Ebru, Cihaner Dericilik Fabrikası'nda deri kalıpları kestiği bir işte çalışmaya başlıyor. Kazlıçeşme'deki fabrika bin dokuz yüz seksen dokuz yılında dönemin belediye başkanı Nurettin Sözen tarafından yeşil alan açmak gerekçesiyle yıkılınca Ebru Şirinevler'deki bir konfeksiyonda overlockçuluğa transfer oluyor. Benim yaşımdakiler diskoyu, oyunu düşünürken ben hayatı düşünüyordum sözleriyle tanımladığı ergenliğini maddi zorluklar ve yoklukla boğuşarak geçiren ve kendine bir cin pantolon alacak kadar parası olmayan Ebru, bu sıkışmışlık hissinden çalıştığı konfeksiyon atölyesinde çalan arabesk müziğe sığınarak kurtuluyor. Muazzez Abacı, Mine Koşan ve Esengül gibi dev isimlerin kasetlerini dinleyip evde kendi kendine hülyalara dalan Ebru, ev işlerini aksatmaya başlayınca annesinin gazabına uğruyor. Kalabalık içinde şarkı söylemekten çekinen Ebru, bir gün katıldığı bir akraba düğününde yüksek dozda eğlencenin verdiği gazla cesaretlenip bir şarkı patlatıyor. Ebru'nun kalıplarının dışına çıkarak sergilediği bu random performans daha sonra düğün kasetini izleyen Hamdi Vardar adındaki gurbetçi bir gencin dikkatini çekiyor. Belçika'da full time müteahhitlik ve part time mankenlik yapan Vardar, Türkiye'deki ailesini henüz reşit olmayan Ebru'yu istemeye gönderiyor. Anne Müjgan Hanım önce kızımın yaşı küçük diyerek reddetse de Vardar ailesinin ısrarlı görücülük ziyaretlerinden sonra teklife evet diyor. Ebru yüzünü bile görmediği gurbetçi gençle evlenmemek için aylarca annesiyle kavga ediyor. Ancak sonunda bu evliliğe razı olmak zorunda kalıyor ve bin dokuz yüz doksan bir yılında henüz on altı yaşındayken Belçika'ya gelin gidiyor. Fakat çok geçmeden yeni evli çift arasında uyumsuzluk baş gösteriyor. Şiddete maruz kalan Ebru, İranlı bir okul arkadaşının yardımıyla Hamdi Vardar'ı devlete ihbar ediyor. Belçika hükümeti bu ihbar üzerine kaçak yaşadığını tespit ettikleri şiddet mağduru Ebru'yu sınır dışı ediyor ve Ebru'nun kötü bir rüya olarak tanımladığı bu evlilik sadece üç ay sürerek noktalanıyor. Hezimetle sonuçlanan çocuk gelinlik tecrübesi sonrası Şirin Evler'deki aile ocağına geri dönen Ebru için hayat daha da zorlaşıyor. Genç yaşta dul kaldığı için mahallede adı çıkan Ebru sokakta dahi yürüyemiyor. Hatta bir gün mahalle kahvesinin önünden geçince sen beni rezil mi edeceksin diyen abisinden şiddet görüyor. Ancak Ebru'nun makus talihi bir gün evlerine yapılan sürpriz bir komşu ziyaretiyle değişiyor. Ebru'nun sesini duyan misafir hayranlığını saklayamıyor ve bu ses bir cevher, harcamayın yazık edersiniz diyor. Anne Müjgan Hanım bizim başımızda erkek yok, abisi askerde, böyle şeyler istemeyiz diyerek teklifi reddetse de Ebru'nun kafasında şimşekler çakıyor. Dışarıdan aldığı bu övgüyle sesinin güzelliğinin farkına varan genç kız şarkıcı olmayı ciddi olarak kafasına koyuyor ve annesini ikna çalışmalarına başlıyor. Ebru şöhret hayalleri için annesiyle mücadele ederken müzik piyasasının kalbi İ M Ç'de son derece hareketli günler yaşanıyor. Önceleri sadece kaset imalatı ve dağıtımı ile ilgilenen, o günlerde dünyanın en büyük ikinci kaset üreticisi konumundaki Raks şirketinin yapımcılığa soyunup dev transfer ücretleriyle Muazzez Abacı, Ajda Pekkan, Kayahan, İbrahim Tatlıses gibi milyonluk tiraj yapan isimleri rakip firmaların elinden alıp kadrosuna katmasıyla sektörün seyri değişiyor. Raks'ın agresif hamleleriyle pastada payı azalan diğer şirketler Raks'tan boş kaset almaktan vazgeçip Yaşar Müziğin sahibi Yaşar Kekeva önderliğinde Plaksan şirketini kuruyor ve kasetlerini burada doldurmaya başlıyor. Tarafların birbirinin yönetici ve şarkıcılarını çaldığı bu soğuk savaş Seda Sayan ve Metin Şentürk transferleriyle iyice kızışıyor ve İ M Ç'yi kana bulayacak son derece gergin bir sürece giriliyor. Unkapanı'na çarpıcı ve iddialı bir giriş yapan Raks, büyük isimlerin yanı sıra prodüktörlüğünü şirketin üstleneceği yeni bir yıldız yaratma peşinde ve bu amaçla Meydan Gazetesi ile ortaklaşa olarak bir ses yarışması düzenliyor. Ancak kader yine ağlarını örüyor ve Raks Müzik umduğunu yarışmalarda değil Unkapanı'nda buluyor. O gün şirketin Unkapanı ofisine gelen süet topuklu ayakkabı, siyah şifon uzun etek ve kırmızı ceketli genç kız Raks'ın en önemli sanatçılarından biri olmakla kalmayıp bu ziyaretin üzerinden bir yıl bile geçmeden satış rekorları kıracak ve hem müzik dünyasına hem de Türkiye'ye derin bir iz bırakacak. Bu ürkek ve çekingen genç kız elbette minik Ebru'dan başkası değil. Ebru şarkıcılık hayalleri için annesini ikna ettikten sonra çevresinden duyduğu bu işin yeri Rockstar tavsiyelerini dinliyor ve ana kız beraber bir minibüse atlayıp Unkapanı'na gidiyorlar. Hayatında ilk defa gittiği Unkapanı'nda o gün Ebru'yu dinleyen isim şirketin genel dağıtım koordinatörü Neşe Demirkat. Demirkat güçlü kulağı ve prodüktör vizyonu ile ilerleyen yıllarda raks müzik içerisinde yükselip Neşe Müziği kuracak ve Muazzez Ersoy, Kayahan ve Bendeniz gibi isimlere iddialı prodüksiyonlar hazırlayacak olan bir isim. Günümüzde müzik dünyasından uzak bir hayat sürdüren Neşe Demirkat, iki bin on altı yılında Pika ile doksanlı Yıllar adındaki Facebook sayfasına verdiği röportajda Ebru'nun Unkapanı Raks ofisinde verdiği şarkıcılık sınavını şu sözlerle aktarıyor. bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında Unkapanı ofisimize biri var Neşe Hanım, sizin dinlemenizi istiyoruz. Annesiyle size gelecek dediler. Ben de tamam dedim. Evet, o gün odama zayıf, küçük, yanında annesiyle biri geldi. Nasıl çekingen, nasıl ürkek. Çünkü demişler ki Neşe çok sert bir kadındır. Hiç olmadım aslında. Neyse dedim, kimleri dinlersin beğenirsin, bana bir şarkı söyle dedim. İlk söylediği şarkı Bana Her Şey Seni Hatırlatıyor. İkinci şarkıda Yemin Ettim Ki Dönemem, Kayahan'ın. Evet, çok beğendim, duygulandım, gözlerim yaşardı. Tamam dedim, ben sana albüm yapacağım. Bu kişi Ebru Gündeş'ti.
Neşe Demirkat bu duygu dolu anların ardından on altı yaşındaki Ebru'yu beş sayfalık bir kontratla raks müziğe bağlıyor. Ebru Gündeş'in ileriki yıllarda köle kontratı olarak adlandıracağı bu sözleşme onu beş albüm boyunca şirkette tutuyor. Sahnede giyecek kıyafeti dahi olmayan genç vokalistin bademcik ameliyatından Nişantaşı'nda yerleşeceği evine kadar tüm maddi giderlerini karşılayan Raks, bunun karşılığında Ebru'nun tüm albüm gelirlerine de sahip oluyor. Ancak ne ses eğitimi ne de sahne deneyimi olan Ebru'nun halka arz edilmeden önce bir dizi hızlandırılmış kurstan geçmesi gerekiyor. Ebru Gündeş'i Raks'ta dinleyen isimlerden bir diğeri müzisyen Selçuk Tekay, sahne adabı ve duruşunu öğrenmesi için genç şarkıcıyı orkestra şefliğini yaptığı asolist Emel Sayın'a öneriyor. Ebru Gündeş bu tavsiye sayesinde Emel Sayın'ın Şener Şen'le birlikte sahnelediği Muhabbet doksan iki müzikalinin Anadolu turnesinde kadroya vokalist olarak katılıyor. Emel Sayın minik sincapım diyerek seslendiği Ebru'nun bu turne boyunca sık sık sahnede solo performans sergilemesine alan açıyor. Bursa Hakimiyet Gazetesi'nde Erdal abi köşesinde anlatıldığına göre bin dokuz yüz doksan iki Bursa Kültür Park konserinde Emel Sayın "Size bir sürprizim var. Sizlere benim sevimli sincapımı tanıtmak istiyorum" sözleriyle yeni vokalistini sahneye çıkarıyor. Dinleyenler bu sincap da kim ola derken sahneye çıkan beyazlar içindeki genç kızın sesi karşısında şaşkınlık ve hayrete düşüyorlar. Şarkı bitiminde sahneye geri dönen Emel Sayın, "İşte benim sevimli sincapım bu. Adı Ebru Gündeş. Sevdiniz mi sincapımı? Sincaba da benziyor zaten" sözleriyle genç vokalisti tanıtıyor. Kadroya girer girmez seyirciden büyük ilgi ve beğeni toplayarak Emel Sayın'ın gözüne girmeyi başaran minik Ebru'nun popülaritesi Sayın'ın diğer vokalistlerini kıskançlıktan çıldırtıyor. Ebru Gündeş'in yıllar sonra sunuculuğunu ve yapımcılığını Can Tanrıyar'ın üstlendiği Canlı Hayat adlı sürreal biyografi programında anlattığına göre Ebru'yu kro bulan Emel Sayın'ın vokalistleri "Sen detonesin, okumayı bilmiyorsun, git arabesk şarkılar oku, T S M okuma" sözleriyle minik Ebru'yu buliliyor ve ağlatıyor.
Detonesin kızım. Detone. Detone. O ne? Hay Allah seni kah. <laughs> Tövbe tövbe. Nasıl alırlar senin gibi bir kroyu bu kadroya? Ben kro değilim.
İstanbul'un Gecekondu Mahallesi Sefaköy'den gelen ve detonenin anlamını dahi bilmeyen Ebru'ya belirli davranış kodlarının dışarısında kaldığı için yakıştırılan kro kelimesi aslında Kürtçe'de oğul oğlan anlamına geliyor. Benzer şekilde Macarca şehrin dışındaki yer anlamına gelen fakat asıl anlamından uzaklaştırılarak ayrıştırıcı ve hakaretamiz bir kelimeye dönüşecek olan varoşluk da kariyeri boyunca Ebru'nun ses renginden tavırlarına ve dinleyici kitlesine kadar pek çok özelliğini tanımlamak için kullanılıyor. doksanlı yıllarda kültür sektöründe gücü hala elinde tutan kentli orta üst sınıfın kendini ayrıştırmak için kullandığı varoş ve kro kelimeleri arabesk dinleyen kitleyle özdeşleştiriliyor. Bu sınıfsal ayrım Ebru'nun son derece elitist olan Türk sanat müziği sahnesinde de önüne engel olarak çıkıyor Ve hiç ummadığı bir ismin şimşeklerin üzerine çekmesini sağlıyor. Ebru Gündeş'in hayranlık beslediği ve yorumunu örnek aldığı Türk sanat müziğinin agresif divası Muazzez Abacı da o yıllarda raks müzik çatısı altında yer alan dev isimlerden biri. Müzisyen Selçuk Tekay ve marş müziğin patronu Koral Sarıtaş bir gün Ebru'da yetenek var mı yok mu teyit etmek için genç şarkıcı adayını yanlarına alıp Türk sanat müziği bilir kişisi Muazzez Abacı'nın kapısını çalıyorlar. Yıllar sonra İbrahim Tatlıses'le eğitimli olmadığı için canlı yayında kavga edecek olan
Eğitimi bu kadar ayak altı etmeyin efendim.
ve alaylı seslerden hiç haz etmeyen Abacı, evine getirilen genç yetenekten bir Türk sanat müziği eseri okumasını istiyor. Ancak eğitimsiz ses Ebru, parçayı alıştığı arabeskvari yorumla okuyunca Abacı birden çileden çıkıyor ve iddialara göre genç vokalisti oracıkta tartaklayıp tokatlıyor. on yedi yaşındaki Ebru, idolünden gördüğü bu muamele karşısında sesine hayranlık duyduğum bir insan beni nasıl bu kadar rencide eder diyerek ağlamaktan fenalık geçiriyor. Bu kızdan bir şey olmaz diyerek Raks'ı Ebru'ya albüm yapmaması konusunda sıkıştıran Muazzez Abacı ve çömez şarkıcı Ebru Gündeş arasındaki buzlar ilerleyen yıllarda çözülüyor ve Türk sanat müziğinin divası iki bin altı yılında Ebru'yu veliahtı ilan ediyor. Tüm bu ayak oyunlarına rağmen Raks müzik Ebru'dan vazgeçmiyor ve kaset çalışmalarına devam ediliyor. Halkın nabzını ölçmek isteyen şirket, Emel Sayın'ın yanında pişen genç solist adayı için iki şarkılık bir bant hazırlıyor ve Kanal altıda yayınlanan müzik eğlence programı Gecenin Rengi'ne gönderiyor. Sunuculuğunu Çiğdem Tunç ve Mehmet Ali Erbil'in üstlendiği Gecenin Rengi'nin beş Aralık bin dokuz yüz doksan iki tarihli bu yayını ile Ebru ilk kez televizyon ekranlarında boy gösteriyor. Halktan gelen olumlu tepkilerin ardından kaset çalışmalarına hız veriliyor. Ebru Gündeş'in ilk albümünün yapımcılığı Raks Müzik çatısı altındaki yapım şirketlerinden biri olan Stüdyo Marşandiz'e ait. yetmişlerde oldukça popüler olan grup Marşandiz üyelerinin kurduğu prodüksiyon şirketinde Perran Kutman'ın eşi müzisyen Koral Sarıtaş Ebru'nun yapımcılığını üstleniyor. Ebru'nun repertuar hazırlıkları sürerken müzik piyasasında T S M, arabesk ve taverna şarkıcılarının birbirlerinin hit şarkılarını tekrar tekrar yorumlaması şeklinde bir furya süregeliyor. İki Gözüm İki Çeşme, Dönmelisin, Yemin Ettim, Sorma gibi coverların başı çektiği bu dönemde hit şarkıların hype'ından faydalanan şarkıcılar bu yolla tirajlarını ve popülerliklerini arttırabilme imkanı yakalıyor. Genç solist Ebru Gündeş'in ilk albümü de bu cover geleneğine uygun olarak daha önce başka isimler tarafından seslendirilmiş dokuz şarkı içeriyor. Bunların arasında Beraber Yürüdük Biz Bu Yollarda olarak da bilinen ve ilerleyen yıllarda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin neredeyse official müziği olarak benimseyeceği Her Şey Seni Hatırlatıyor şarkısı da bulunuyor. Söz yazarı Aşkın Tuna'nın yaşadığı kayıp bir aşk hikayesini düşünerek Boğaz Vapuru'nda kaleme aldığı bu hisli eser ilk defa bin dokuz yüz doksan bir yılında kolejli asolist Seren Serengil tarafından buğulu ve boğuk bir yorumla seslendirilmiş, ancak şarkının asıl patlaması bir sonraki yıl Muazzez Abacı tarafından yorumlanınca gerçekleşmişti. Eserin bestecisi Ve Seren'le Abacı'nın müzik direktörü olan Selçuk Tekay sadece bir sene sonra aynı şarkıyı birebir aynı altyapıyla bu defa Ebru Gündeş'e okutuyor ve Her Şey Seni Hatırlatıyor genç solistin yorumuyla o yıl bir kez daha dillere marş oluyor.
Hatıralar sarmış dört bir yanımı, baktım her yerde izin duruyor. Ben seni düşünmek istemesem de bana her şey seni hatırlatıyor. Beraber yürüdük
Biz bu yollarda,
beraber ıslandık
yağan yağmurda,
Şimdi dinledim
tüm şarkılarda
bana her şey seni hatırlatıyor.
Ancak bu hamle şarkının ilk yorumcusu Seren Serengil'i son derece sinirlendiriyor. Çıktıkları yılbaşı programında şarkının Ebru tarafından okunmasını engelleyen Seren Serengil, çekimin ardından lüks otomobiliyle evine doğru giderken otobüs durağında Ebru ve annesini görüyor. Sağanak yağmurda otobüs bekleyen ana kızın durumuna üzülen Seren, "Hadi gelin sizi bırakayım" diyor. Ancak gururlu Ebru, "Gerek yok, biz bekliyoruz" diyerek bu teklifi geri çeviriyor ve kolejli astrolist bu fakir ama gururlu tavra sinirlenip patinaj çekerek oradan uzaklaşıyor. Henüz kasetsiz ve ünsüz olan Ebru annesine dönerek "Bir gün bunların hepsini geçeceğim" diyerek intikam yemini ediyor. Muazzez Abacı ve kolejli astrolist Seren Serengil'i kızdıran Her Şey Seni Hatırlatıyor hamlesinin yanı sıra Ebru Gündeş kasetinde bambaşka bir stardan sürpriz bir eser daha coverlıyor. Lübnanlı dev ses Feyruz'un şarkısından aranje edilen ve süperstar Ajda Pekkan'ın ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde seslendirdiği Tanrı Misafiri hem Ebru'nun ilk kasetine ismini veriyor hem de T S M düzenlemesiyle dinleyiciler tarafından çok sevilerek yıllar sonra yeniden popüler oluyor. Tanrı Misafiri albümünde cover eserlerin arasından sıyrılarak kaset satışlarını patlatan ve ilk defa Ebru tarafından seslendirilen yeni bir şarkı daha var. Demir Attım adlı bu eser daha çıktığı günden itibaren büyük beğeni kazanarak genç solistin ilk büyük hiti haline geliyor. Arabesk müziğin önde gelen söz yazarlarından Gönül Şen'in Haliç'te çürümeye terk edilmiş gemileri düşünerek kaleme aldığı Demir Attım'ı aynı sene Ceylan, Gönül Yazar, Coşkun Sabah ve Gülden Karaböcek gibi isimler de seslendiriyor. Ancak hiçbiri on sekiz yaşındaki Ebru Gündeş'in başarısını tekrar edemiyor. Yalnızca birkaç ay önce Ebru'ya kro shaming uygulayan Emel Sayın'ın vokalistlerinin kaderin tuhaf cilvesi sonucu back vokalleri üstlendiği Tanrı Misafiri albümü bin dokuz yüz doksan üçün Ocak ayında piyasaya çıkıyor ve Ebru Gündeş tam anlamıyla hedefi on ikiden vuruyor.
Sessizliğin köşede
Türkiye'de hemen hemen her beş evden birinde kendine yer bulan bu kasetle Ebru Gündeş o yıl çıkış yapan Tarkan, Tayfun, Levent Yüksel ve Kenan Doğulu gibi pop'un genç ve yetenekli isimlerinin yanı sıra İbrahim Tatlıses, Bülent Ersoy ve Sezen Aksu gibi devleri de gerisinde bırakarak bir milyon üzerinde satışla bin dokuz yüz doksan üçün en çok satan albümünün de sahibi oluyor.
Yaşı küçük ama sesi büyük bir sanatçı gelecek huzurlarınıza. Çıkardığı ilk albümüyle müzikseverlerin, sanatseverlerin takdirini toplayan bu sanatçı, eminiz bin dokuz yüz doksan üç yılında kendi alanındaki en parıltılı yıldızlardan biri olacak. Karşınızda Ebru Gündeş.
Yaşanırsa yaşadım ben aşksız. Demir attım yalnızlığa bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izinde. Yüreğimde duygular, ümitlerim nerede?
Demir Attım'ın dev bir hite dönüşmesiyle aniden şöhret olan yeni yetme şarkıcı için yokluk ve sefalet dolu günler nihayet geride kaldı. Raks'ın doksanların başında saat gibi çalışan propaganda makinesinin agresif gücünü arkasına alan Ebru Gündeş ilk iki ayında yirmiden fazla programa katılarak ekran rekoru kırıyor. Sesi ve yüzü milyonların aklına kazınan genç yıldız, yaşadığı bu kül kedisi masalının tadını çıkarmaya başladığı günlerde basında kopacak bir yalan rüzgarıyla savrulacak ve gördüğü ışıltılı rüya karanlık bir kabusa dönüşecek. on sekiz yaşındaki Ebru için her şey daha yeni başlıyor.
Usul, şan, hiçbir eğitimim yok ama bunları aldıktan sonra hiçbir sanatçı ve hiçbir kimse bana kusur bulamayacak. İşte o zaman zirvede kalmak için her şeyi yapacağım.
Fakat bütün bunlar bir sonraki bölümün konusu. Gelecek bölümde başarıya koşan yetim kız imajı nasıl oluşturuldu ve nasıl yerle bir edildi? Ölmemiş babasının fake mezarında neden ağladı? Sevgilisinin arabası annesi ve fanları tarafından neden taşlandı? Medeni durumu nasıl ve neden ifşalandı? Ebru'nun on dokuz yıllık hayatı nasıl on üç bölümlük dizi oldu? Ayrıca Abiye Krizi, Elif Altan ve Gay B F F'i, The Other Muazzez ve Madi Magazin gazeteciliği de yine bu videoda. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve Şokopop'a demir atmayı lütfen unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşürüz.
Düşünmeden uğra bana, kapım açık hala sana. Ayrılığın vurdu ayağa, yansıdı odamın duvarına. Uyan uyan uyan. Kapının taşları ley ley lüm lüm ley. Kapının taşları ley ley lüm lüm ley.